Arkadaşlar artık gördüğünüz gibi yirmi iki dakikalık video açtım. Yanında tabii cips var yani, kusura bakmayın. Yani arada bir yiyeceğim. He, arada yani yiyeceğim. Hep yemeyeceğim. Tamam arkadaşlar, süre-, sürekli biz niye Avrupa yerinden yapıyoruz? Niye hiç bu kıtadan yapmadık? Sadece bir kez yaptık. Onu da Filistin ve şeyi kazanmıştı. Ve artık yani ne buldum. E, Afrika kıtasında değil ama İngiltere ile İ-, İ-, e, İrlanda. O zaman başlayalım arkadaşlar. İlk olarak İngiltere İrlanda'nın tamamını ele geçirmek istiyordu. O yüzden bu ülkeleri aldı. Kaç tane almış? Swords, Swords, Nas, Kilkenny ve Dublin'i aldı. Sonra İrlanda buna karşılık hemen aldığı toprakları geri aldı ve bu, bu yani bu adı, bu kıta İrlanda'nın eline geçti. Ve hemen gemilerini yollayarak burada adaları da aldı, şeyleri de aldı, ülkeleri de aldı. Almaya devam ediyordu. Ee, büyük büyük şehirler falan hedefiyle bu kadar şey aldı. Hemen İngiltere, İngiltere'nin nükleeri vardı arkadaşlar. Ve nükleerini atınca tam bu kadar, yani bütün bu kıtayı al, ele geçirdi tekrardan. Sonra hemen bu eski topraklarını geri aldı ve İrlanda'yı kâra getiremedi ve İrlanda kaybetmişti. Ve şimdi devam. Oğlum ne oluyor lan? Şimdi Cezayir'le Fas. Bakın arkadaşlar, bu Fas. Bu da Cezayir. Evet, ilk Aylar yanlışlıkla e, şey yaptım. Al-, alışkanlık olmuş. Tamam. Neyse, hızlı çiğnelim. İlk olarak Fas Cezayir'i artık ele geçirmek istiyordu. Sürekli saçlarda bunu kullanmıyorum. Hayır, hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ve bu tamamını ve ekonomisini ve topraklarını büyütmek istiyordu. Cezayir de bunu, bu değil, bu da değil. Oğlum, Hindistan olmuş bu? Hindistan değil oğlum. Nasıl bunlar değil? Ve Libya bu. Evet. Libya'dan almış, duymuş. Tunus. Tunus mu desin? Ya başla. Ve e, Fas'a savaş açmış. Fas'ta e, Cezayir'e savaş açmış ve bu iki kıtayı almış. E, kıta derken ülkeyi almış. Ve hemen kendisini müttefik aradı. Müttefiklerinde İspanya, burada Portekiz şeyi kalmış. E, buna kusura bakmayın. Bu e, Fas alsın. Ya ya her videoda gelecek değil mi bilirim. Neyse, e, Fas'ın yanında İspanya, Ee, İspanya başka. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Bu Gana mıydı? Değil. Neyse Gana diyelim. Bir de Gana vardı. Cezayir'in e, Cezayir'in yanında da yani müttefiki olarak Tunus'la Libya vardı. Hemen Cezayir geri, geri topraklarını aldı ve Cezayir'i iyice sıkıştırmaya karar verdi. Ee, hemen Gana gemilerini yolladı. Bu bir saat gider arkadaşlar. Şükür geldik. Ve hemen buradan geçerek Cezayir'i saldırmaya başladı. Ve şu an Cezayir kâra geçemedi. Burası full gitti. Bunun yerine Tunus hemen saldırdı Gana'ya. Ve Gana'nın Gana'nın bütün topraklarını ele geçirdi. Ve hemen topraklarının birazını da Cezayir'e verdi. Biraz tabi. Şöyle. Ve Cezayir saldırmaya devam etti. Ama İspanya e, küçük adadan yollasın. Hey küçük ada şöyle geçsin şöyle. Burayı koltuktan çıktı arkadaşlar. Vallahi koltuğun bir sorunu var. Beni alakadar etmez. Sonra Agadır mı? Oğlum Ağdır değil miydi? Oğlum ya ülkemizi çalmış. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Hemen Cezayir'in bütün şeylerini almış, yani saldırıyor. Ve iyice uzaklaştırmış. Libya hemen e, Tunus'un izini aldı. Şöyle geçmiş. Ve saldırmaya başlamış. Ve İspanya da gitmiş. Tabi birazını Cezayir aldı. Diğer kısımlarını da Fas aldı. Ve Fas burada kâra geçemedi ve hala Cezayir saldırmaya devam etti. Ve Fas geri çekilmek istedi. Ve kazanan Cezayir'le müttefikler. Devam. Sıradaki e, savaşımız Norveç'le İsviçre. İlk olarak Norveç e, toprağın az olduğunu söyledi. Bu İsveç'e ve Finlandiya'ya. Boşver. İşte Finlandiya'ya söyle. Yani bu ikisini dedi. Finlandiya dedi ki bana ne oğlum dedi. İsviçre dedi ki ne olmuş yani kanka, senin de ileride büyük toprakların olur demiş. Ama bu cevaba karşılık Norveç e, Finlandiya'ya savaş açmış ve bu büyük ülkeyi almakla başlamış. Ama bu, bu nasıl? Bak. E, beş yüz altmış dokuz virgül dokuz kilometre kare. Oğlum bu şehir ne lan?
Ha, Norveç'in kendisiymiş. Ha, yüz yirmi virgül sekiz K kilometre kare, tamam. Ee, hemen Finlandiya'da kendisini müttefik aramak için hemen İsveç'e sordu. İsveç, benim yanımda müttefik olur musun dedi. İsveç kabul etti. Çünkü Norveç'in bu davranışını sevmedi. Ve bunu duyan Norveç hemen kendi müttefik aramaya başladı. Ve dur ülkelere bakayım. Ama Rusya'nın burada toprağı ne işi var? Polonya mıydı? Ee, Polonya mıydı yoksa şey miydi? Ben niye hepsini unutuyorum ben? Almanya ve Danimarka vardı. Hemen Almanya gemilerini yollayarak ya Danimarka'ya ayıp etmeyelim. Burayı, buranın tümünü almak için saldırılara başladı. Ve bu kadar toprak aldı. Aynı şekilde Danimarka, evet. Orada bir elektrik kesildi. Ve buraya saldırmaya başladı. Tabii Almanya'dan izin alıp. İsviçre'nin bir sürü topraklarını aldıktan sonra İsviçre'ye geri çekildi. Finlandiya tek savaşacaktı. Ve Finlandiya o büyük şeyi aldı. Bunu da aldı. Bunu da aldı. Alta mı? Ve Tromsø'yu da aldı. Ama burada e, Danimarka gemilerini yolladı ve Finlandiya'yı buldu. Ve saldırdı. Ve bu topraklarının birazını da şey aldı, Norveç aldı. Ve Norveç eski topraklarını aldı. Onu görmedi arkadaşlar. Bu toprakları geri aldı. Ve Finlandiya'da böyle durdu. Hatta bu adayı da alsın. Yani boşuna Estonya ne alaka? Neyse böyle olsun ve ya olsun da yani gerçekten öyleydi. Ve kazanan Norveç ve diğer müttefikleri. Şimdi devam. Eller biraz e, Anadolu izledim. E, şimdi sıra Özbekistan'la Afganistan arkadaşlar. E, hemen o zaman başlayalım. E, ilk olarak Özbekistan savaş başlatmadan e, hemen kendisine müttefik aramaya başladı. Ve müttefikleri çok fazlaydı gerçekten. O da Tacikistan, e, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan'la Türkiye, yani bütün Türk devletleri. Bir de Pakistan. Pakistan'la Afganistan kardeş. Önceki videolarda ikisi yardım etti. Ama yani sırası gelmişti yani. Afganistan'ın yanında da İran vardı. Bir de ne olsun, Hindistan ölmüştü. Ha, Allah rahmet eylesin.
Yani burada sadece İran olsun. Hemen Özbekistan saldırıları başlatmış ve bu kadar toprağını almış. Hemen Türkmenistan'da biraz toprak almış. İran da bunu görüp hemen bir sürü toprak almış. Bunu çok hızlı anlatmaya çalışacağım. Ve artık Türkmenistan zarara geçmiş. Azerbaycan toprağını aldı. Azerbaycan... Oğlum bu ne ya? Aa, ne oluyor oğlum? Özür dilerim. Tamam. Hemen bunu görüp Azerbaycan. Ne oluyor? Ne? Türkmen Abat. Türkmen Abat mı? O İslamabad olmasın? İslamabad vardı. Başkent. Oğlum ya. Ya hırsızlık yapmayın. Sonra bunları çalmış. Ve bunu gören bunu gören Türkmenistan hemen hemen saldırmış. Bum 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 diye vurmuş. Ve Özbekistan hemen e, Afganistan saldırmaya devam etmiş. Ve Kunduz e, ne alaka? Ve bu bir sürü Kabul Kabul e, Jalabad şey almış. Ve İran bunu görüp e, bir şey yapmamış. <laughs> Aferin ona. Şaka şaka. Pakistan'a dalmış. İyice bir hasat çıkarmış. Pakistan hemen geri e, almış. Hatta şu an kâra geçmiş. Ve İran'ı buradan temizlemiş. İyice uzaklaşmış kendisinden. Ve İran böyle pardon. E, ve bu üç ülkelerde de gitmiş. Artık İran yoktu. Ve e, Afganistan bu kadar kala böyle ufacık bir ülke olmuş. Kazakistan hemen gelmiş. Ona saldırmış. Bu kadar almış. Sonra hemen e, Tacikistan gelmiş. Askerlerini yollamış ve bu ülkeleri almış. Sonra gelmiş. E, bu sürekli oluyor. Kırgızistan askerlerini yollamış ve tamamından almış. Bunu görmediniz. Ve son olarak da Türkiye gelmiş ve son dokunuşu yapmış. Ve kazanan Türk devletleri, çünkü şey pes etmedi. Afgan Tamam. Evet, Afganistan artık bitsin yani. Evet ve Afganistan pes etmedi çünkü kârı olması lazım yani. Hem imzasız hem bütün toprakları alacak zan. Bir ülke mi yoksa hiçbir yaşam mı diye seçim yapmış. Hiçbir yaşamı seçmiş. Ve olay burada bitmiş. Ondan sonra başka savaş ne? Onunla bakalım. Ama ne oluyor lan? Pardon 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 pardon.
O zaman diğer savaşımız bunlarla ilgili. Oğlum burası niye mavi oldu? Ha tamam, devam. Arkadaşlar biraz daha gündüzden sonra sıradaki savaş Rusya ile Ukrayna savaşı. İlk olarak Rusya e, Ukrayna tamamen ele geçirmek istemiş. O yüzden e, başkent Kiev'i ele geçirirse bütün Ukrayna topraklarını alacaktı. O yüzden hemen saldırılara başlamış. Bu Kur S K diye, yani Kur Spor Kulübü. <laughs> Şaka şaka. Bu ülkede e, askerlerini yönetmiş. E, Putin'in, evet, yani Cumhurbaşkanı'nın yönetimini beklemiş. Yani işaretini beklemiş. E, işaret geldiği anda Rusya bu Kursk e, adlı şehrinde bir sürü asker birikmişti ve hemen saldırılara başlamıştı. E, bu kadar, hatta devam ediyordu Almanya. Ve buradaki adayı e, almaya son karar verdi. Çünkü bu çok küçük bir yer. Yani bu paraşütlü askerlerle demiş Putin'e. Putin de paraşütlü askerler hazırlıyormuş. Ve Kiev'e Kiev'e iyice yaklaşmış. Ve normal savaş böyleydi yani. Normal savaşta bu, bu kadar kazanmıştı. Ee, Rusya topraklarında. Bunu yanlışlıkla aldım. Ha, İzmail. İzmail bir Ukrayna toprağı arkadaşlar. Yani İsmail. Evet, tam Kiev'i alacakken Ukrayna pes etmiş ve gerçek savaşmış gibi. Ama bu gerçek savaş değil. O yüzden Rusya işini bitirmiş. Gördüğünüz gibi bütün Ukrayna toprakları Rusya'nın yönetimine geçti. Ve bu video bu kadar. Kendine görüşürüz. Sizce sıradaki savaş ne olsun, yani hangi kıtanın olsun? E, bu kıtada Brezilya ile Arjantin falan yapmıştık. Brezilya kazanmıştı. E, burada Amerika ile pardon. Burada Amerika ile Meksika mı yapalım yoksa Kanada ile Amerika mı yapalım? Hayır, cips yiyince yani cips yemeyin ya. Yoksa Kanada ile Meksika mı yapalım? Yoksa Kanada ile Amerika yapıp müttefik e, Meksika, Kanada ya da Amerika'nın bir müttefiği olsun. Diğeri de asit. Şaka şaka bu. Bu ne oğlum ya? Bu bayrak ne? Aler sol üstte o, o nasıl bir bayrak? Yani o bayrak olacak. Neyse bu olur işte birisinin müttefiği. Evet bu videoyu görüşürüz ve bay bay. Olur şu dünya haritasına bak. Ne kadar toprak varmış. Aa, buradan da yapabilirim. Güney Kore, Kuzey Kore, Japonya, Çin, e, yeni Venezuela falan var. Ne Avustralya gibi. Neyse bay bay arkadaşlar.